Bir ay çadırda yaşadıktan sonra böyle daha rahat bir ortama transfer olduk. Hal böyle olunca da ben de yaydım kendimi. Kafeteryada yatıp kalkıyorum. E, herkesin e, oturduğu yerde, herkesin gözü önünde uyuyunca da yakalamışlar. Habire ben uyurken beni çekip durmuşlar. Ama beni bunlarla tehdit edemezler. Onlar yayınlamadan önce ben yayınlıyorum. İşte acı, böyle horluyorum arkadaş. Gizlim, saklım, yalanım yok. Buyurun hep beraber izleyelim. Nasıl yatmışım, nasıl uyumuşum görelim bakalım şu komik hallerimi. <laughs>
Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Kov bostancı danayı, yemesin lahanayı. E, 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 e.
Şimdi yastığımı aldım. <laughs> Kafeteryadan. Gün böyle işte. O da kamera. Odama gidiyorum. Arkadaşlar orada yatıyor da. Bunları bırakıyorum. Böyle işte. Burada. Hadi gidelim odaya. Kameramıza. Gidelim bakalım. Ve şimdi size şeyi göstereceğim. Ee, kaldığımız yani kameralar. Bundan daha büyük odalar varmıştır. Bunlar standartlar galiba. Ee, burası yedinci katmış. Bir de düşünsenize hiç güneş görmeyen yerler var. O da burası. Biz burada iki kişi sığamıyoruz. Ben bir de elimi kal... Yani ben burada hiç yatmadım. Şurada yatacaktım. Şurada yatacaktım normalde. Ama şey, fenalık bastı. Bir de cam açılmıyor. Ee, havalandırması var ama bana göre yetersiz. Ee, ya ne bileyim ya. Böyle şey, kümes gibi, tabut gibi bir şey oldu. O yüzden hep e, lobi mi derler, kafeterya mı derler işte orada yattım. Burayı sadece işte valizlerimi koydum. Ee, ve şey, ancak duş almaya geldim. Yastığımı alıyorum, gidiyorum, orada yatıyorum. Burada yatamadım yani. Ama şu düşmüş alayım şuradan. Durum bu. Göstereyim dedim işte. Belki burada büyük gibi görünüyordur ama aslında gerçekten iki kişi yan yana duramıyor yani. Öyle.
Ee, sabah kalktık. Gemide işte geçen bir gün ama bugüne bir çamaşır günü eklendi yani. Bugün çamaşır yıkamam gerekti. Ee, kazaklarım vardı ama tişörtlerim iki üç taneydi. Çünkü ben buraya geldiğimde hava serindi, bu bölgeye geldiğimde. Şimdi cayır cayır yanmaya başladı. Ve üç günde benim tişörtüm <laughs> kalmıyor. Ee, dolayısıyla çamaşır yıkamak gerekiyor. Allah'tan kurutma var. Yoksa burada kurutmak imkansız. Yıkarız. <laughs> Çamaşır asacak bir yer yok. O yüzden kurutma var. İyi yani. O yönden iyi. Daha kurutmaya verdim. Kurutmamıştı, bir daha kurutuyorum şimdi. Hikaye böyle. Şöyle de bir manzara var. Gördüğünüz üzere çıkışında geminin. Burası İskenderun Limanı. Gördüğünüz gibi böyle. Haftanın seyir defteri. Efendim yine bugün bir öğle vakti toplanmışız arkadaşlarla. Çok aç olanlar var.
Çok açım.
Ee, sadece o kadar yani gece sahura kalkmış, sabah kahvaltısı etmemiş, bir fili bile yiyebilirim diyor.
Çok. Çok açım.
Herkes toplanmış. Şöyle bakınca burada, burada bir adam var. Bak.
Adam mı? Abi böyle boydan göster istiyorsan onu.
Böyle.
Çok uzun bir adam. Bak bak bak.
Bakayım yanında ne kadar oluyor.
Ben de nasıl duruyorum. Bak bak.
Böyle klişe bir espri vardır ya. Dur. Ne derlerdi eskiden?
Ne derlerdi abi?
Abi yukarıda havalar nasıl?
Nasıl abi?
Esiyor <laughs> Allah'ım ya.
Esiyor. Hep hasta o yüzden. <laughs>
Böyle biz burada.
Açtım.
Evet.
Açız, açız. Aynen öyle.
Bu da şirine. <laughs> Gelin yemeğimizi yiyelim hadi.
Hmm.
Sıraya gidiyoruz. Kaynak yapmak yok.
Yok, kesinlikle yok.
Kaynak yapmak yok.
Kaynak yapmıyoruz.
Tamam.
Herkes sırayla yemeğini alıyor. Çok açız.
Bakalım ne yemek var.
Pardon, kaynakçı mısınız siz?
Evet.
He? Kaynakçı mısınız?
Evet.
Bekleme yapmayın lütfen.
Ne? Bunları böyle birleştireceğim, bunları elime geldiğinde YouTube atacağım.
Aa tabii haklısınız. Ben de iki şey var.
Bak abiye söyledim. Kaşları şöyle olması lazım. Çok büyük Ferdi Tayfur çıkmaz mı?
Saçlarım da sen lazım abi.
Hayır, hayır. Yok hayır, kaşlardan da mesela çekik ya.
Seslendiriyorum abi seni. Yaralıyım, dertliyim, doğuştan.
Acaba yemek...
Orada da mı uyuyacaksın? Ne yapacaksın?
Neden? Abi sen niye benimle uğraşıyorsun? Ha, derdin ne senin?
Öyle başımı sevdiğimden dolayı
Niye ben yani? Hedef ben miyim? Hedef ben miyim abi?
Sensin abi.
Abi şu, şu adamı göster abi bak. Bu adamı göster. Bu adamı.
Ne diyor?
Hedefim, hedefim sensin İsmail.
Ha? Derdin ne senin benimle abi? Sıkıntın ne?
Doğuştan kederli.
Abi bak.
Telefona ne oldu?
Abi.
Gördüğünüz gibi böyle kavgalar da ediyoruz.
Dur. Bu ekranda bir şey var ha, farkında mısın?
Olabilir. Elini koyuyorsun.
O ışık.
Işıktan, ışıktan. Allah'ım yarabbim, kamera kullanma özürlü ya.
Murat abiyi takip edin, kanalına abone olun.
Hiç öyle bir şey demiyorum.
Ben dedim abi bunu kes paylaş.
<laughs> Hiç öyle bir şey demiyorum biliyor musun?
Murat abiyi takip edin, kanalına abone olun. Sen de söyle.
Çünkü oğlum ben YouTuber değilim ki.
Murat abi takip edip kanalına abone olun.
Ben bunları ben anı olarak
Abone olun, beğeni tuşuna basın.
Şey, yıldızları yok ne?
koyuyorum oraya.
Yorumları yağdırın.
Bildirimleri, bildirimleri açın.
Tamam. Açmayı unutmayın.
Hep böyle turnelere gidince bilmem ne yapınca paylaşıyorum yani.
Sen video yapacaksın ya.
He.
O bizim yaptığımız bölümü kes.
Bir sana bu yapamaz, tamam mı?
Hep videonun başına bir de sonuna koy. Murat abiye abone olun.
Abone ol. Beğeni tuşuna basmayı unutma. Bildirimleri aç. Murat abi.
Şimdi kulaklık da daha iyi olur. Sana sen.
Hadi görüşürüz. Böyle. Evet. Gemiden çıktım ayrıldım bilmiyorum. Bilmiyorum buradan anlaşılıyor mu? Şurada bir gemi var işte. Orada kalıyoruz. Hep söyledim galiba daha önceden de. Unutuyorum ya. İhtiyarlık işte. Şimdi İskenderun limanında çarşıya doğru ineceğim.
Ee, bir tane ucuz yollu bir pazar çantası bakacağım. Çünkü Türk Hava Yolları'nda on beş kilo sınırı varmış bagajda. Yani benim de bir uçak bagajı var ama o yetmeyecek. Bir de her seferinde böyle turneye çıkıyorum, hesaplayamıyorum. Sürekli böyle bir valiz alıyorum, böyle bir çanta alıyorum <laughs> falan ama bu sefer <laughs> öyle basit bir şey alacağım. Pazar çantası gibi onu koyacağım. Öyle gitmeyi düşünüyorum. O yüzden bakacağım. Bir şeyler bakacağım işte. İşte biz normal özel araçlarla gelmiştik. Yani bütün ekip işte bindik, bir, bir ekip Avşin'de indi. İşte biz Narlıca'ya geçmiştik falan ama o zaman hani araçlarda, kendi özel araçlarımıza gittiğimiz için kilo sınırımız yoktu öyle. Ondan da bir sıkıntı yoktu ama şimdi giderken maalesef on beş kilo sınırı var. Niye fazladan para verelim cancağızım, değil mi? Onu çözeyim de. Hadi bakalım, çok konuştum biliyorum. Böyle işte. Burası da silo, yani ambarmış ha. Şöyle bir yer göstereyim. Yani bana söylenene göre burası işte e, ambar diyeyim. Buraya işte dolduruyorlarmış. Nedir ne değildir bilmiyorum. Buradan konteynerlara yüklenip gemilere yüklenip gidiyormuş. Böyle bir yer. Yani ben genel itibariyle İskenderun halkını sevdim. Ben böyle bilmezdim. Ee, hani depremden önceki halini düşünüyorum da e, gerçekten güzel bir yermiş. Hiç gelmemiştim. Ee, ama özellikle bilmiyorum, İskenderun'a baktığım zaman Arsuz'a falan yani yaşanacak yerlermiş burası. Hatta bence yani burası yaralarını sarsın, etsin, hala yaşanacak bir yer diyebilirim yani.
Abi kapıdan çıktıktan sonra kapıdan çık.
Efendim? Neyse, limanın içinde işte az önce işte bir aracı, bir servise binmiştim. Birine dedim çarşıya nasıl giderim falan. Dedi birazdan bu liman içi servis var dedi. O seni A kapısına kadar götürür dedi. Ben ona bindim sağ olsunlar. Böyle bir iki, bir iki kilometre yürümekten yürü, kurtuldum öyle söyleyeyim. Yani yürümek mesele değil de sıcak ya. O sıkıntı yaratıyor.
Görüşürüz. Şimdi yürürken mesela bir binaya denk geldim. Bilmiyorum, buradan ben güneşten göremiyorum. Siz görebiliyor musunuz? Ee, görüyorsunuz hasarlı. Burası terk edilmiş, artık oturulma, yani kimsenin oturmadığı bir bina. Ve burası işte İskenderun. Şöyle söyleyeyim, şurası da Ramada Otel, orası da anladığım kadarıyla patates olmuş artık. Yani hasarlı galiba, emin değilim. Ama şu binaya örnek vermek istiyorum. Şimdi burası İskenderun. Yani böyle binaları görüyorsunuz. Daha da net bakalım. Şuradan. Bakın duvarları falan bayağı bir şey olmuş. Artık kolonları sağlam mıdır bilmiyorum. Ama burada kimse artık kalamaz anladığım kadarıyla. Evet, ben de olsam ben kalamam yani. Burada kim oturur artık? Bitmiş muhtemelen, kolonları falan da gitmiştir buranın. Şimdi İskenderun'da Hatay tarafıyla Antakya tarafındaki fark. Burada bu, bakın bunu böyle görüyorsunuz ya. Burada sürekli bu görüntüyü görmüyorsunuz. Şöyle hasar görmüş binaları sürekli sürekli görmüyorsunuz. Ya da şuradaki binaları göstereyim. Mesela şöyle binalar var ilerideki. Ee, böyle binaları görüyorsunuz. Görünüşte mesela bir şey yok. Ama hafif hasarlı deniyor. Ee, kimse oturmak istemiyor. Korkudan da evlerine girmiyorlar. Korkudan evine birçok insan burada korkudan giremiyor. Öyle söyleyeyim. Çadır kentler var ama birçoğu korkudan giremiyor. Ee, hafif hasarlı. Yani o kadar deprem atlatmışsın, o kadar sallantılar falan, hafif hasarlı demek insanlara yani yetmiyor. Yani insan korkuyor. Yani desem ki bir daha deprem olmayacak, o korkuyu yenmek gerçekten zor. Ee, Antakya ile buranın arasındaki fark şöyle söyleyeyim. Ee, Antakya Narlı her yer yıkılmış. Yani oralar yerle bir olmuş, şehir kalmamış. Bayağı kötü. Burada sürekli bu görüntüyü karşılaşmıyorsunuz. Yani sürekli sürekli karşı. Arada böyle hani ayakta kalmış binalar var. Sonra yıkılmış bir yerleri görüyorsunuz. İlla ki görüyorsunuz ama orada git git bitmeyen, şu her yerin yıkık dökük, her yerin çöktüğünü, her yerin artık yani sanki ne bileyim yani çok kötü ya, tarif edemem yani. Ben buralarda deprem olmuş, orada kıyamet kopmuş. Ya da buralar yaralandıysa orası ölmüş gibi bir şey diyebilirim. Benzetme nasıl, doğru mu bilmiyorum.
Yani bu benzetme ne kadar doğru bilemiyorum. İşte şöyle çadırlar var, kalıyorlar falan da. İnsanlar o yüzden mesela birçoğuyla konuştum. Şöyle hani binaya hiç yani ona sıfır bina da versen, yeni yapılmış binada da versen orada oturmak istemeyen çok insana rast geldim, denk geldim. Normaldir, öyle bir travmayı atlatmak kolay değildir. Ee, ya şöyle bir örnek vereceğim, bakın. Şimdi şu binayı görüyorsunuz değil mi? Buradan sağa çıktığınızı düşünün. Şuradan ya. Şuradan bakalım. Bakın. Hadi şöyle bakalım. Bakın buradan sağa çıktığınızı düşünün. Şu binadan. O harabelerin, o yıkık döküklüğün arasından biraz daha yakına gidelim. Yani şuradan diyelim ki sağa çıktınız. Tamam, kurtuldunuz da bir daha bir binaya girebilir misiniz ya? Yani, yani tamam, herkes aynı değildir. Her birisi der ki ben girebilirim ama şuradan sonra ben giremem. Yani öyle düşünüyorum. Giremem yani. O yüzden de insanlar korkuyor. O kadar bir travma yaşamışlar ki şuradan çıktıktan sonra seni artık adamın çadırda yaşamak isteyişi ya da işte konteynerde yaşamak isteyişi gayet normal. Ben diyor konteynerde kalırım. Hatta bir aile vardı. İstanbul'a gideceklerdi. Ya herhalde orada bir yerde çadır kurarız diyor. Dedim İstanbul'da nerede çadır kurarız? İzin vermezler. Yok dedi, biz binaya girmeyiz. Yani onu yaşadıktan sonra binaya girmeyiz dediler. Buradaki yani bu bölgelerde bir de öyle öyle bir durum var. Ama bir taraftan bir taraftan kendi evlerinde hala oturanlar var. Hani, hani pek hasar görmemiş. Hatta ağır hasarlı olduğu halde kalanlar da, onları da onlara da şahit oldum. Öyle karışık bir durum var ya. Yani kime dokunsan bir acı, kime dokunsan ne bileyim ya bir hüzün var. Ama dediğim gibi yine de İskenderun Antakya ile kıyaslayınca, hatta Afşin'le bile Antakya kıyaslanınca Hatay, arada çok fark var. Öyle işte.
Depremden önce şurası, şuradaki bir artık dükkan ya da daire depremden önce acaba kaç milyon liraydı? Değil mi? yirmi, yirmi gün kadar önce ya da on beş gün kadar önce burası sular altında. Yani şurası hep böyle taşlar koymuşlardı. Taşların üstüne basarak geçiyordunuz. Burası bayağı komple dere gibiydi yani böyle. Şimdi sular çekilmiş. on on beş gün önce böyle değildi. Bakın burada bir hayatın akışı var. Sanki hani deprem olmamış gibi hissiyat var şu alanlarda. Böyle bölge bölge bunu hissediyorsunuz. Ama dediğim gibi Antakya'da şu olayı görmek çok zor. Hani şöyle şöyle çekince sanki burada hiçbir şey olmamış gibi. Değil mi? Ama ara ara görüyoruz yıkılmış yerleri. Ama Antakya, Hatay böyle değil arkadaşlar.